Hepiniz hoş geldiniz. Kardeşlerim. Videolara like atalım, abone olalım lütfen.
Abi bu ses ne ya?
Sizleri seviyorum. Ne sesi la?
Abi bir müzik sesi geliyor.
Enes arka ekrandan bir şey mi açtın kendi kendine?
Hayır.
Ha?
Bende hiçbir şey açık değil.
Bana niye gelmiyor lan?
La Barış niye böyle açtın lan?
Marked a location.
Neyle açtın?
Şu balkondan gireydik ya. Hayır. İçeri de alacağım direkt. Allah düştüm yere bakar mısın ya? Ne saçma oyunsun ya. Vallahi billahi. Abi son... Aa. Allah adam silah sıkıyor ya. Ben sana mı yardım? Lan onu bir saattir kovalıyorum biliyor musun İhtiyar?
Öldüm lan.
Enes gel yukarı çık.
Merdivende adam var merdivende.
Marked a location.
Gel benim yanıma gel.
Şu canıma bak canıma.
Merdiven. Aldım merdiveni.
Enes. Enes git git.
Al al. Dur. Cemal Usta'ya gitmem lazım. Cemal Usta nerede?
Hey.
Merdiven bir tane nak. İki nak. Abi 762.
Daha geliyor.
Enes sen neredeydin şimdiye kadar ya? Ben senden oynuyormuşum ya.
Ah sağ ol abi. Siz de güzel oynuyorsunuz abi de. Şuradan 762'leri alabilirsem inşallah. Ya versen şu 762'leri ya.
Altımız var altımız.
Altımız var. Üstümüz de var. Altı oynadım.
Enes bekle bekle. Enes arkan arkan.
Arkam evet arkam. Şimdi duydum sesini. Merdiveni tutalım mı Mehmet abi?
Merdiveni tut merdiveni.
Yo lan merdiven o kadar önemli değil ya.
Merdiven çok.
Gel oynayalım gitsin ya.
Çok önemli.
Abi al. Ben şunlara bir yağla.
Bir bomba attım. Bir bomba attım. Bomba attım. Bomba var. Gel daldım. Dışarıda bu adamlar ya.
Bizden dolanacaksınız.
Orta gelmiş orta. Orta gelmiş orta gelmiş. Gelmemiş. Niye böyle açıkta bu?
Aha sol var lan.
Abi her yer var. Bekleyelim abi sakin.
Lan.
Barış'a.
Lan.
Dışarıdayım dışarıda.
Öne yönelin öne.
Gel
Marked a
Kapıda dört tanesini
gel.
location.
hacıladım.
Adam nerede?
Kapıda kapıda kapıda.
Adam nerede?
İçeri giriyor.
Hangi?
İçeri giriyorum dışarı çıkma.
Oğlum gelin lan. Gel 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 oynamayın ya.
Geldim.
Beyler.
Yoksa kit sal.
Buradayım, oynamıyorum. Kitim yok.
Kit yok, kit sıfır bende.
Nereden sıkıyor lan o?
Telef ettim dışarıyı.
Aa bende var lan.
Bilmiyorum ki.
Evin çatısı olabilir sol taraf.
Evet.
Telef ettim ya. 4 tanesini yedim orada. Ayaküstü.
Allah Allah.
He.
Ehtiyar sol var.
Evet adam yukarıda. Ses yukarıdan geliyor.
Aa, kutu açıldı. Açıyorum kutuyu. Çabuk gelin.
Gelin içeri gelin.
Aç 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 aç. Aç, yukarıda biri var yalnız ha.
Canımızı alalım çabuk.
Yukarıda biri var.
Barış var ya, otunun içinden geçti.
Lan canı bulamadım. Lan can nerede?
Aha Groza.
Grozu'yu alan var mı?
Abi MG'yi ver.
Aldım.
Abi ben hiçbir şey alamadım la. La bu ne?
Beyler üstten üstten. Beyler üstten gelin. Gel gel gel.
Gelin.
Üstten üstten.
Nereye gittiniz?
Gelin abi üstten.
Bir saniye geliyorum. Şuradan mermi alıyorum hemen.
Geliyorum Mehmet abi götündeyim. Mehmet abi götündeyim.
Ha, abi gel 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 gel. 12 kişi var. Onlar canlanma için. Lan.
Oha!
Abi Barış abi yediler.
Aha.
Ya.
Barış.
Adam burada yatmış.
Ya yatmış da Barış gel diyoruz.
Ya Barış dışarıdan ağrıyor. Yukarı çıktık. İhtiyar gelin.
Oynuyoruz mu Barış'ın o vurduğunu?
Yok
Benim
Oynuyoruz oynuyoruz oynuyoruz.
şuradayız.
öldüğüm yerde hemen girişte sağda.
Dur orada bekle.
Canı var mı?
Tam orayı görüyorum.
Gördüm.
Tam ortada.
Vay bitiyor la, çekiyor la, çekiyor.
Yapma şunu. Çektim. Gelmeye çalışıyor.
Çekemedi çekemedi. Canı yok canı yok. Lan
Abi adamda S12K var ya.
Ananı avradını ya. Siz ne yaptınız ya?
Canı bir. Canı bir.
Ehtiyar. Ehtiyar gel, canı bir gir.
Bir canı var adamın ya.
Can basıyor. Can basıyor, gelmen lazım.
Oğlum bir canı var ya.
Ehtiyar beni yakacak adam ya.
Beni yaktı bile. Barış abi etkinlik. Neresi?
Ya Ehtiyar.
Hangisine?
Ananı avradını.
Yaktı vallahi.
Adamın 3 dakika önce attığı bombaya düştün ya la ihtiyar.
Atla abi şunu.
Ha. La bir kaldırma ne yok mu sende ihtiyar? Adam
Biz bir tane adama
Etkinliğe geri gidelim mi?
alabilseydim ha.
git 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 git, bir şey olmaz.
Ama yok be, canımızı aldık abi.
Yeri mi? Etkinlik dediniz.
Yok ya. Yok ya.
Yo yo buraya oyna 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 Barış abi buraya oyna.
Tam zamanında attın ha bombayı.
Tam zamanında attın ha bombayı.
İhtiyar o adam bombayı
Ha dışarıdan geldiğim içinler doğrudur.
Ha, dışarıdan geldiğim içindir, doğrudur.
Ama güzel oynadın, eline sağlık.
Ama güzel oynadın, eline sağlık.
Ama yatmasın bir daha söyle bak.
yatsın oğlum, bırak.
S12K almasaydı ben alırdım o adamı ya.
Lan yatmış yatmış.
Çok vurdum ben ona, bir canı vardı.
Şeyin arkasına yatmış.
Barış bak, senin bizden ayrılmandan dolayı dördümüz de öldük, gördün değil mi?
O
Ha? Ağzına tükürdüm. Niye gidiyorsun oraya?
Aynen.
Kelimi de çaldı.
lan mermi yok dedim, mermi mermi.
Mermi gel, ben de bizden iste abi.
E diyorum ya mermi yok.
MG'yi vereyim sana ya. Niye ayrılıyorsun? Yağlıya yağlıya gidiyorduk ne güzel. Ağzına tükürdüm. Gitti işte MG de gitti.
Burada adam var ha.
Hepsi gitti.
Alırız ya sen şey.
Allah billah. Bir de bedavaya gitti ya.
Adam var. Nerede adam var la?
Burada ses duydum sanki.
Bu ne oğlum, bizim canlarımız duruyor şimdi bir de değil mi?
Ha duruyor duruyor.
Evet. Burayı temizleyeceğiz işte.
Ne güzel lan.
Siz mi geldiniz?
Ben yeni atladım daha uçaktan.
Oğlum burada hiç kimse yok lan.
Kilimi de çaldı la. Adam kendini başkasına öldürdü la.
Ya ihtiyar buraya kimse gelmez ya.
Kaldırman yok mu diyor. <laughs>
Var da evde bıraktım diyor.
Ya
Bombayı attım üstüne geldik sen.
adamın şansına tüküreyim abi. S12K bulmuş ya. Bende de var.
Vallahi billahi.
Adama sıkamadım hiç.
Şuradan bot geliyor Barış.
Marked a location.
Yağla.
Tamam.
Abi kurtları açmışlar mı burada?
Yok yok hiçbir adam.
Biri düştü. Lan biri düştü.
Ben düştüm.
Bot değil lan bu.
Ben geldim ben.
Barış abi aldın mı?
Nerede lan?
Zıplıyor adam.
Yok alamadım. Aldım.
Arkandaydım.
Marcelo. Lan yukarıda vurduğum adam değil mi Etiyar o?
Oha.
Oha.
Adamda ne loot var lan?
Lota gel.
Oğlum bizi lootladı adam işte o adam ya. Dördümüzü vuran adam.
Değil değil.
İsmine bak ha.
Değil.
Yok lan onun ismi Reis'ti ya.
Değil.
Emin misin?
Reis miydi onunki?
Değil değil.
Last'tı lan.
Last mıydı? Reis miydi?
Değil.
Lan benim vurduğum adam lan bu. Bir önceki oğlum içeride vurdu.
Bu Selo abi. Selo Selo.
Reismiş ya.
Evet nereye ne yapıyoruz? Nereye açıyoruz? Ne yapıyoruz? Bir şeyler açıyor.
Abi şeye gidelim.
İhtiyar
Elması
Yaratığa mı?
ortaya açacağız ortayı.
bulan yok mu? Ha?
Elmas var bende.
Ya şu bir tane şey kaldı.
Aç gidelim hemen.
Dur açma la. Şu ortaya alalım.
M4 var burada. İsteyen var mı?
Alırım.
Nerede? Ha alsın var
I got
Ha burada.
alsın.
supplies.
Yo al sen. Al al. Bende avuk var abi.
Yo yo ben uzağım. Avuk mu var? Tamam.
Ya şey o.
Avuk var bende.
Araba geldi.
Araba geldi.
Araba geldi.
Oğlum biri daha var.
Bir tanesi de şurada.
Marked a location.
Evet fark ettim.
O ne ya?
Ben çok uzağım ya.
Oğlum böyle girilir mi lan buraya?
Salak. İzzet. Ne yapıyor?
Şurada da elmas var bir tane.
Marked a location.
Elmas bende de var.
Ben ses aldım ihtiyar sanki ya.
Bunlar işte.
Onur şey.
Hı. Kurt açık bu arada, haberiniz olsun.
<clears throat> Barış.
Kurt açık değil, sen şu bir tane daha şey yapman lazım.
Bot bir tane daha olması lazım.
Abi daha ne yapayım ya?
İzzet'i İrfan için. Adamı iffet yaptılar lan İzzet yerine.
Beyler bir tane daha kurt var. Hadi şunu tamamlayın da gidelim ya.
Nerede lan?
Abi bilmiyorum. Üçünü
Taraflarda mısınız?
Allah ben
yaptım, bir tane kaldı ha. Ha burada mı? Ha o senin önünde ihtiyar, yap onu.
Ha gördüm.
Bulamadım.
İhtiyar bence direkt rush'a gidelim ya.
Valla Raşa da olabilir, fark etmez. Benim yok. O uzatılmış lazım bana. Birkaç
Ne
Ona lan hiçbir şey
eklenti çaldım.
yaptınız?
alamadım lan.
Oğlum ne çaldınız lan? Oha.
Benimki sadece eğildi kalktı. Başka hiçbir şey yok.
Bir onluk şarjörü almışım ben.
Beyler gel. Attım buraya gelin.
Kızıl kristal var burada.
Çıkışarmış.
Alın şunu.
I got supplies.
Attım attım. Gelin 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 beyler.
Ne yaptın?
Ya gelsene ihtiyar.
Kızıl kristal var, onu alın.
Ya ne yapacaksın? Gerek yok. Bir tanesine gerek yeter. Gel buraya ihtiyar.
Var zaten, bende de var.
Bende ne var?
Oo ne yapacaksın abi?
Neredesin lan?
<clears throat>
Barış geldin mi?
He?
Anca geldi.
Ah, I smell prey. It's time.
İnadına Barış'a gidiyor la.
Come meet your end. The real hunt has only just begun.
Aa, kılıcı çekti.
Ya kırmızı nokta kaldım ya.
Asayı.
No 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 diyor. King.
Ha kulağım gitti ya.
Ne diyor lan bu deldi? Oğlum ne bok yedi?
Oo Enes iyi yere tezgah açmışsın lan.
Benimki almıyor lan.
Vallahi abi durdum, onlar üstüme üstüme geldi.
O kadar dolusunuz ki artık almıyor ihtiyar. Şu MK'yı alayım.
Yok ihtiyar, çanta boş boş.
Atladım.
Nasıl atladın lan?
Atlayamadım, atladım. Abi yeter, fight atalım. Kill yok be.
Bir daha girelim buraya.
Girelim mi daha?
Girelim mi? İhtiyar girelim mi buraya bir daha?
Abi adam vuramadık ki ya.
Girecek.
O zaman gerek yok.
3 kill'le kaldım mı?
Gidiyorum şeye. Georgopol'a atlayalım.
İhtiyar direkt şey atla ya.
George Paul. Tamam.
Nereye?
Market.
Canımız var işte. Georgopol'a atlayalım.
Bu market mi?
Ya yakın bir market işte. Georgopol'un arkası, önü.
Altımızda direkt var abi.
Araba var mı buralarda?
Altımızda direkt var. Yoktur.
Araba yoktur orada.
Tamam şuraya inelim ya.
Ya şu markete atlayacaksınız.
Hem fight dönsün.
Ha, kimin? Hepinizin kürdü yok mu ya?
Aa var var. Şuraya atlayın ya. Dön dön. 4 numara kim?
Ne yok mu?
Kürt kürt.
Nereye?
Dön geri dön markete.
Lan ihtiyar araba yoktur oraya. Nereye gidiyor?
La kurt adam olacağız ya.
Kürdü yok mu hepinizin?
Abi çok geç kaldım ki ben.
Kürdü var. Kürde binersin.
Neyse siz gidin. Ben Georgopol'da sizi bekliyorum.
Oğlum ölürsün şimdi ya.
Ne yapayım abi? Çok... Ben orayı işi infoladım. Georgopol'a gidelim dediniz. Ben de ellemedim. Araba var burada lan. Evlerde araba durmuş.
Lan DC kim aldı be?
İki tane şarjör lazım.
Götten yemezsek ne ala. Boş gibi duruyor ama çok sakin burası. Bende ne var?
Avradım mermi bitmiş ya.
Kurt adam siki var mı?
Bana 556 lazımmış lan. Aa burada varmış.
Var burada.
M4 var ha burada.
Boş ver ya. Aa kurt adam yok lan bende.
Bende var canım.
Oğlum bende de yok.
Şey, uçma var neyse ondan gidelim.
Aferin.
Enes bir araba bul da git al bizi ya.
Vallahi.
Bende de yok. Bir tane kurtulamam vardı birinde.
Aa adam var. Adam var burada.
3 seviye kas var burada.
I got supplies.
Yapma. Eter yürü yürü Enes'e yürü.
Adam var. Oynamıyorum. Tam oynamıyorum.
3x isteyen var mı?
Vallahi burada bir araba durmuş ama adam var mı bilmiyorum. Yani ölür müyüm ölmez miyim bilmiyorum.
Enes araba bulabildin mi?
Buldum abi, geliyorum.
<coughs> Dur dur geçtin lan.
Dur abi adamları da alayım da.
Aa arkamıza drop attı lan. Adam gelir mi? Yala. Beyler.
Vallahi Georgopol'da adam var.
Tamam Georgopol değil de şu.
George Pula oyna George Pula.
Emin misin?
Ha?
Direkt adamları oynayayım mı?
Direkt oynama.
3x isteyen var mı? 3x.
Yok abim sağ ol.
Bagaja attım. Duruyor.
Oğlum George Pula diyorum bu tarafa geliyor.
Burada var abi adamlar.
Yo burada adam var. Tamam markete doğru oyna.
Öyle mi? İlk çatılarda kal o zaman.
Yo yo oynayalım ihtiyar direkt ya. Ne bayarsa.
Ya yol üstü bizi tıngır tıngır bitirme.
Aa yoldan geçiyor direkt. Lan, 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 sağdan geçti lan.
Sağda sağda sağ. Lan nereye gittin lan Enes?
Ne yaptın lan?
Abi.
Abi ne bileyim açıkta kaldı diye dedim de burada da adam varmış. Adam aşağı atladı geri kaçıyor.
Atladı kaç.
Lan bug'a girdim burada.
Gitti gitti gitti. İleri kaçtı geri kaçtı.
Tokyo'ya çıktı.
Gitmedi gitmedi.
Tokyo'ya çıktı. Tokyo'ya.
Marked a
Gitti.
Tokyo'ya.
location.
Mehmet abi bir önünde.
Ha bu binada gel gel.
Bir tane daha geliyor.
Abi sağdan ses duyuyorum ben.
Enes benim binada.
Abi emin misin senin?
Adam geldi lan.
Senin binanda olduğunu. Abi sağda adam.
Hayır hayır. Bu önümdeki binada. Ha burada.
Burada işte adam.
Marked a location.
Abi üstüm var. Kaç kişi oğlum bunlar?
Anana uğradım DBS varmış.
Bir daha var içeride ha.
Marked a location.
Sol taraftaki büyük binaya girdi.
Benim üstümde var biri.
Enes adamı üstüm var, karşı var.
Karşı var bir tane. Abi kime oynuyorsunuz?
Abi benimki niye almıyor bir şey?
Nereye oynuyorsunuz?
Aa kaçtı kaçtı,
Ben anlamadım.
Malzeme niye almıyor?
kaldırmaya gitti, kaldırmaya gitti.
Abi bak biri daha var atladı.
Evet binadaydı. Bir şey diyeceğim. Benimki niye malzeme almıyor? Çantada bir şey de yok.
Adam önümde ha.
Önün nerede bir işaretlesen?
Burada burada.
Marked a location.
Apart şey içinde yani. Şeyin içinde. Mehmet abi sen nereye gittin?
Ben kaldırmaya gitti bir tanesi ya, yetişecek. Tepemize düşecekler. Kaldırdı. Kasmayı gördün mü? Enes önümüzdekini hiç sesi yok onun ya.
Abi önümüzdekini geç. Adam burada. Duyuyorum ben onu da. Şu an milim kımıldamıyor. Merdivende pusuyor %90.
Aha indirdi bak, çatıya indi. Şu çatıda adam var.
Araba kim? Araba.
Marked a location.
Arabamızı çaldı gidiyor.
Aa bir tanesi de şuraya düştü.
Biz geçtik gidiyoruz. Aa yanında mı?
O bay
Araba şeyin arkasına geçti.
Marked a location.
Karşıya geçti.
Binanın arkasında.
Benim yanımdaki binada hiç ses yok. Bak bu bina dolu ha.
Watch out!
Haberiniz olsun. Duyuyorsunuz mu beni? Bak önümdeki
hangi bir?
Marked a location.
bina dolu.
Şu bina da dolu.
Bir kişi yatıyor orada.
Marked a location.
İhtiyar önümde iki kişi var. Biri şu binada.
<clears throat> Bak şimdi bir araya toplanmamız lazım. Nasıl toplanacağız? Ben kaçtım siz tarafa.
Enes
Vallahi bak buradaki adam nefes almıyor.
Marked a location.
Bak karşıda da var.
karşı.
Yolun karşısında, yolun karşısında.
Marked a location.
Yo onu çektim ben.
Enes
Arabayla gelen.
Hı.
çökelim mi lan?
Ha, arabayla gelen değil.
Vallahi çökelim abi de nefes almıyor.
Senin baygını kaldırmaya geldi.
Göt göte girmemiz lazım.
Evin arkasına durdu ihtiyar.
Kaldıramadı.
Gireceksen girelim.
Kaldıramadı. İhtiyar çektim ben onu.
Ben şu an 3. kattayım.
Fark ettim onu. Tamam. Dalıyorum o zaman.
Tamam.
Daldım.
Nereye dalıyorsun lan?
Buraya.
Karşıya mı?
Burada bir yerde bak.
Ben de buradan girdim.
Ananı avradını karşı binadaki bana oynadı.
Ha? Abi burada o adam ya.
Alt kata bakalım. Burada yok.
İhtiyar üst katta şurada bak.
Marked a location.
DBS'i MBS'i vardır diye korkuyorum.
DBS'li bir tane vardı, ben yağladım onu.
İhtiyar
Kaçtı herhalde bu ya.
Yok.
Karşıdaki duruyor. Aha gidiyor.
çat. Nereye?
Arabaya bindi gidiyor. Bilmiyorum, arabanın sesini aldım.
Enes
Aa tepeye
Abi.
kaçmış bu.
çıkıyor.
Aa oynayın oynayın.
Alan dışıyız bu arada.
Aa biri de yukarıdan onu almaya geldi.
Marked a location.
Ne yapıyorlar bunlar anlamadım.
Görünmüyor bize, görüşler.
Bende de hiç görüş yok.
İhtiyar. O taşın arkasında şu an sisledi.
Abi ben bir şey yapacağım.
Arabayı aldırtma.
Sisin arkasında.
Arabayı alamaz artık.
Ha, sisin arkasında köpek oldu adam.
Uçuyor uçuyor. Uçuyor uçuyor.
Nereye?
Gördüm gördüm.
Nereye uçuyor? Ya şu lanet olsun kurt adam olsa nerede uçuyor ihtiyar? İşaret.
Evet, diğer havada işaretleyemiyorum ki.
Marked a location.
Bak yedi bir tane.
Marked a location.
La uçan düşmedi la.
Oğlum nereye uçtu lan o?
Uçan çok yedi ya.
Alan avradını. Alan ne kadar?
Öbürü nerede abi?
Enes nerede adam? Arabayla
Bilmiyorum. Uçan buraya gitti.
Marked a location.
Ha gidiyor bak.
Watch out!
Bak hele bu alan bitirir bizi ha.
Uçuyor mu
Ben kaçıyorum yavaş.
Alana gitmeye çalışıyorum ben abi.
hala Enes?
Evet. Alana gidip alanda bekleyecek %90.
Allah kahretmesin ya.
Ben alana girdim sayılır.
Kurt, kurt var ya kurt çok iyi ya.
Aa araba durmuş burada.
O araba işte. Diğer arkadaşlarının arabası.
Evde durmuş. Ha çatıda duyuyordum.
Aa aşağı indi Enes.
Araba geldi.
Ha salda tepede.
Onun harici bir. Ay o hariç. Adamları gördüm.
Adamları gördün.
Birine abi çok açıkta kaldım mı?
Oğlum bu ne ya?
Ben de açayım Enes.
Ben %90 öleceğim gibi geliyor şu anda.
Enes.
Adam nerede?
Ölmezsin de adamlar nerede?
Abi tepeye çıktılar.
Nasıl tepeye?
Watch out!
Şu tepeye çıktılar. Bir tane de baygınları var ama baygın nereye gitti bilmiyorum.
İki.
Baygın şurada.
Göremiyorum.
Oğlum.
Dikkat et Barış abi. Onlara da çok vurdum düşmediler. Onların harici bir araç daha var. Yalnız bilginiz olsun.
Geçti geçti. Ya canavar kamyon geçti Enes.
Evet evet aynen abi. Abi onda 556 var mı ya? Çek gitsin çek.
Ha onlar bak.
Var var.
İhtiyar alana gelin alana.
Geliyoruz abi.
İhtiyar canımı yeni bastım.
Ne taradım var ya. Bir canları var ya yemin ederim.
Var ya şu uçma hiçbir işe yaramaz ya. Kurt alacağım, başka bir şey almayacağım. 5 para etmez.
Ya uçma da güzel de oyun başlarında güzel.
Yok yok hiçbir şekilde güzel değil Enes.
Lan dakikasında ölüyorsun lan. Dakikası saniyesinde ya.
Sadece alana girmek için işte bir güzelliği o. Başka bir şey yok.
O da yavaş gidiyor.
Ha adamlar burada.
Abi alana oynayın. Alandan yer alalım.
Ha.
Zaten şu an tek amacımız o.
Abi tepede araba var.
Watch out!
Oo, adamlar tepeye çıktı. Ha bir tane de at gidiyor.
Marked a location.
Oha, at
Araba var.
Arabalara bak arabalara.
var, araba.
Anana uğradığını.
Ya dövüş artık.
Oğlum.
Oğlum solumuzda var lan. Ha biz alana giremedik.
Solumuz derken?
Sol evler. Cemal Usta şurada dolu.
Marked a location.
Şurada bak.
Marked a location.
Gördüm ama.
Atın orası var. Beyler biz alan dışıyız ha.
Abi her
Sağ var mı?
şurası da var.
Marked a location.
Adam ata bindi yine.
Marked a location.
Enes burası alan içi gel.
Atım var ya, bir canı var ha. Baydım. At baydım. Ama kilimi çekemiyorum tabii ki.
Ehtiyar solun var solun.
Help!
Lan Barış.
Oo.
Barış abi. Cover
Marked a
Uzaktaki baydı da
hadi.
location.
cover'dayım.
Geliyorum abi. At ol. Teyyare oldum, geliyorum.
Köpek oldum geliyorum ben.
Ehtiyar.
Yolumda köpek oldu. Burası alan içi zaten.
Taşın arkası ihtiyar.
Marked a location.
Burada var da.
Kullanma kullanma, gerek yok. Arka geldi. Arka geldi Cemal Usta.
Çok iyi be. Ehtiyar sen çektin değil mi onu?
Evet, tepeyi ben çektim.
Adam AVM vurdu. Kastı götürdü.
Ehtiyar arka.
Abi şu şeyi almamız lazım bu arada.
Tepeyi ben baydıydım zaten Etiyar.
Marked a location.
Tamam ihtiyar çekiverdik.
Barış abi gel. Barış abi gel.
İhtiyar sarı mumya var taşın
Tepe var ya tepe.
Marked a location.
arkasında.
Marked a location.
Bak bak bak.
On my way.
At var. Kurt var kurt.
Ana 556'm yok lan.
Marked a vehicle.
Adam şurada bir yerde.
At geliyor Enes.
Gelsin abi.
Size doğru geliyor at.
Şunlar arkadan oynuyor.
Marked a location.
At.
Vursana şunu ihtiyar.
Arkamız geldi lan.
Abi çıkın abi çıkın.
Lan benim arka geldi.
Çıkamıyoruz ki.
Çıkın.
Canıma bak ihtiyar, arka ağzıma sıçtı ya.
Marked a location.
Enes bir dakikamız var.
O da ata bindi gidiyor.
İhtiyar biz de öldük ya. Gel bu taraftan gel ihtiyar.
Tepe nerede ya?
Tepe kayanın arkasında.
Başka çare yok.
Hangi kaya?
İşaretliyorum bir saniye.
Gördüm burada.
Marked a location.
Aynen.
Help!
Allah belanı versin. Aklım gitti be ya. Adam. Nereden gördün be beni mübarek? Kendi kaldırmam var benim. Bırak abi beni. Bırak alana git. Bırak beni bırak. Alana gidin.
Abi 5.56'm yok ya. Şuradan lot alayım diye vurmak istemiştim ama.
Şurada at var la. Atı alın.
Öldük ya.
Bende kurt var abi.
Marked a vehicle.
Vallahi öldük ha.
Ben gittim abi.
Ben ata giriyorum.
Ya Allah kahretmesin ya. Yat. Niye yat?
Anana avradını.
La AVM'si vardı değil mi adamın?
Ya yok ya kendi.
Ya nasıl olur böyle bir şey? Tövbe estağfurullah ya.
Enes sen niye bıraktın la öldü diye?
Öldü diye bırakmadım ki. Ölmedi adam abi. Bırakmadım. Ölmedi adam.
<coughs> Bedavadan öldüm ha. Bir daha var ya şu yarasa mıdır nedir onu hayatta almam ihtiyar ya.
Bir boka yaramıyor dedim ya size.
Kurt abi kurt.
Vallahi ya. Olay kurtta bitiyor ya.
Alan kurtarmıyor burayı.
Kurtarıyor kurtarıyor. Öndeki evin
Ucuyla kurtarıyor.
Ananı avradını önümde adam var.
çatısı kurtarıyor.
İn artık şu attan in. Tepe görebilir yalnız seni. Tepe görebilir seni. Görmüşler.
İhtiyar attın bombayı.
Baba öldü.
Oho. Can bas can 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 can.
Baba öldü.
Ananı avradını. Ben kaldırıyorum, destekle.
İhtiyar orada göstermemen lazım ihtiyar.
Onlar oyna.
Tamam.
Marked a location.
At gibi bomba gitsin Barış abi. Arkaya aç, arkaya aç kendini.
İhtiyar. Niye öyle bir şey yapıyorsun ihtiyar can basmadan?
Görüyor zaten beni ihtiyar. İlk fırsatta şey oynayayım dedim, molotof. Barış bana geçebilirsen geç. Geçemezsen yapacak bir şey yok.
İhtiyar senin orada.
Cover'dayım.
Çok zor, çok zor. Çok zor.
<clears throat> Geliyor bana.
Arka geldi. Arka geldi.
İhtiyarı da patlat. At bir bomba ihtiyara.
Yo yo atma atma. Sen adamlara oyna. Başkası çekiyor beni.
Tepe çek. Tepe çekiyor tepe.
Beleşçiler çekti la.
O adam nasıl ölmedi abi ya? Tepedeki adam. Allah Allah.
Bari sen de öldün ya.
UMP'nin hasarını mı düşürdü?
Oo,
Senin kurtun var mı Barış?
var var.
Tamam kurtun varsa girersin. Diğer türlü giremezsin. Gir bak ileride şey var. Kulübe var. Kulübeye kadar git Barış oradan doğru oluştu.
Abi tepe görür. Tepe görür.
Görsün ya kurt olursa. Zaten. Hızlandır.
Şimdi.
Ulu ulu ulu.
Hızlandır lan.
Neyse devam et.
Çok zor ya.
Girer girer.
Baksana abi iki ekibin ortasında kaldı adam. Ne yapabilsin ki?
Help!
Allah.
Ne yapabilecek abi?
Ulusaydın var ya Barış ne giderdim biliyor musun?
Bir de yanlış gittin.
Aynen.
Sen bu adamların yanından geçecektin.
Bak
Direkt sağdan gidecektin. Bu adamlar oynayamıyordu, çıkamıyordu.
Bunlar biraz bekleseydim bunu.
Bak bu adamların gittiği yerden gidecektin. Oha. Bunlar öldü zaten.
Ya tepede hep onlara veriyor.
Biri alanı öldü.
Hiç.
Baksana ihtiyar adamlar 3 kişi kalmış.
O adam nasıl? Bir de bir şey söyleyeyim mi? Kurt var ya hiç ses vermiyor. Adamın dibine kadar girdim. Adam duymadım. Yemin ederim bak.
Kulağını neyse şeydeyiz, yayındayız.
Adamın dibine kadar girdim.
Ay anasını. Mert. Ver oğlum şey.